İkinci konumuz sürücü davranışının psikolojik açıdan incelenmesi. Sürücülük davranışının incelenmesi trafik kazalarının %98.2'sinin insandan kaynaklandığı yapılan araştırmalarla saptanmıştır. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Trafik kazalarının %98.2'si insandan kaynaklanıyor. Yapılan araştırmalarla belirleniyor. Bu olgu, yani insan faktörü somut olarak tanımlanmadığı sürece kazaları önlemek için yapılan çalışmalar amacına ulaşamaz. Trafik ortamında insan faktörü sürücüleri, yayaları, denetçileri, araç içerisindeki yolcuları kapsar. Trafikte araç kullanan tüm sürücülerin sahip olması gereken özellikler. Kişinin trafik ve sürücülük konusunda aldığı eğitim ve bilgi seviyesi. Kişinin araç kullanmak için sahip olması gereken becerileri. Kişinin kurallara uyma bilinci ve isteği. Kişinin araç sürme tarzı ve alışkanlıkları. Zaman içerisinde sürücülük davranışının gelişimi. Araç kullanan kişi bilgi ve becerisinin yeterli olmaması, kurallara uyma bilincinin bulunmaması, yanlış alışkanlıklara sebep olması kişinin kazaya yatkınlığını göstermektedir. Araç kullanmak için gereken temel yetenek ve beceriler algı, dikkat ve konsantrasyon, şekil fark etme, hafıza ve göz, el, ayak koordinasyonu gelişimiyle zaman içerisinde sürücülük davranışlarını olumlu yönde geliştirir. Daha doğrusu buna da biz tecrübe diyoruz. Sürücülerin yetenek ve becerilerine ne kadar sahip oldukları, olabildikleri psikoteknik değerlendirme ve psikiyatri uzmanı kontrolü ile mümkün olabilmektedir ve her 5 yılda bir yenilenmek zorundadır. Üçüncü konumuz sürücü davranışını etkileyen faktörler. Trafikte sigara içme, telefon kullanma gibi davranışlar sergileme. Araç kullanırken sigara içmek sürücünün dikkatinin dağılmasına sebep olur. Sigaranın yakılması esnasında gözün yoldan ayrılması 2 saniyeden fazladır. Takip mesafesi neydi? 2 saniyeydi. 2 saniye içindeki önündeki araca yetişebiliyordun. Sigarayı yakarken öndeki aracın durması sizin ona çarpmanız demektir. Cep telefonuyla konuşmak, hatta mesajlaşmak da gözünüzün yoldan ayrılmasına ve olası tehlikeleri görmemenize sebep olacağından her an kazalarla karşılaşabileceğiniz anlamına gelir. Bu nedenle araç kullanırken telefonla konuşma yasağı getirilmiştir.
Hatta son zaman sigara yasağı da, araç kullanırken sigara içme yasağı da getirilmiştir. Araç kullanırken telefonla konuşmak kaza riskini 4 kat artırmaktadır. Sürücülük performansı. Sürücülükte yetenek ve beceriler tehlikenin algılanmasından trafik işaretleri ile karşılaşıldığında gerekli mesajın alınması, karşıdan gelen aracın hız ve mesafesinin tahmini sürücülükte yaşamsal önem taşıyan etkenlerin yerine getirilmesi için gereklidir. Kişinin trafik ortamına verdiği anlam, inançlar ve sürücülük tutumları. Trafik kazalarının %98.2'sinin insandan kaynaklandığını belirtmiştik. Bunun da %95'inin sürücü hatası olduğu kabul edildiğine göre insan faktörü ön plana çıkmaktadır. Yani insandan kaynaklanan %98.2'nin %95'i sürücü hatası olarak kabul ediyoruz. Bunun da sınıflandırılması kalıcı faktörler ve geçici faktörlerle yapılır. Geçici faktörlere bakacak olursak sürücünün anlık olarak hata yapmasına, yol ve çevreyi olumlu algılayamamasına neden olan unsurlardır. Geçici faktör. Alkol, sağlık ve diğer sürücüler, iklim ve yol koşulları, stres bunun içerisindedir. Kalıcı faktörler ise trafik kazalarının meydana gelmesinde önemlidir. Trafik kaza riskinin %75'i kalıcı kişisel faktörlere bağlıdır. Kalıcı kişisel faktörlere. Kazaya yatkınlık, sürücülük tarzı ve sürücülük yeteneği olarak düşünebiliriz. Riskli ve güvenli sürücülüğü belirleyen kişilik özellikleri. Kazaya yatkınlık, sürücünün trafik kazasına karışma olasılığını yükselten kişisel özelliklerin tamamıdır. Bu da kazaya karışan sürücülerin kendi içerisinde gösterdiği tutarlılıktır. Kazaya karışanların farklı yatkınlıkları vardır. Bu farklılıkların araştırılmasında nedenlerinin tespiti trafik psikologlarındadır. Ruhsal yapı bozukluklarının kazalara etkisi. Sürücülerin yetenek ve becerileri ve kişisel özelliklerinin tanımı trafik kazalarında sürücüler daha fazla rol almaktadır. Bu nedenle araç sürücülerinin psikoteknik yöntemlerle zihinsel ve psikomotor yetenek ve becerilerinin değerlendirilmesi çok önemlidir.
Çok fazla trafik kazası yapan sürücülerin diğer sürücülere karşın yaygın aile sorunları olduğu, yetişme çağlarında suça eğilim gösterdikleri, olumsuz, olgunlaşmamış, sorumsuz ve saldırgan oldukları tespit edilmiştir. Kişilik özelliklerinin kazaya yol açtığını, kaza riskini artırdığı gözlemlenmektedir. Duyguları kontrol etme yetersizliği, öfke, kızgınlık, depresyon, prestij ve güç aramaya yönelik davranışlar kazalara neden olan önemli faktörlerdendir. Paylaşma, başkalarına karşı saygı ve bencillik duygusunun sürücülükle ilişkisi. Tüm sürücüler trafik kurallarına uymak zorundadır. Tekrarlıyorum, tüm sürücüler trafik kurallarına uymak zorundadır. Kuralsızlık trafikte kargaşaya yol açar. En kötüsü de yaralanma ve ölümleri de beraberinde getirir. Trafikteki tüm unsurlar uyum içerisinde olmalı. Siz kurallara uyarak hata yapmayabilirsiniz. Ancak bir başka sürücünün hatası yine ölümcül kazalara yol açabilir. İyi niyetli ve kurallara karşı saygılı bir sürücü olunuz. Yoğun trafiğe park yerinden çıkarak karışmak isteyen sürücüye yol vermeniz size bir şey kaybettirmez. Diğer sürücünün riske girmesini önlersiniz. Yol verdiğiniz bu sürücünün diğer sürücülere belki de size yol verdiğini görmek mutluluğunu da yaşayabilirsiniz. Şu altın öğüdü de aklınızdan çıkarmayınız. Hakkınızdan vazgeçebilirsiniz, aklınızdan asla. Dördüncü konumuz arkadaşlar, alkol ve sürücülük. Alkol kullanma ve sürücülük. Alkol kullanımının kaza yapma riskiyle yakından ilişkisi vardır. Alkol miktarı arttığında kandaki oksijen miktarı azalır ve beyine yeterince oksijen alamadığı için fonksiyonlarını kaybetmeye başlar. Görme, denge, işitme fonksiyonlarında zayıflama olur. Yorgunluk, dikkat azalması, hafıza kaybı, intikal eksikliği, uyuklama, uyuşukluk, tepkisizlik, karar yanlışlıkları oluşur. Alkolün uyarıcı etkileri de vardır. Korku azalır. Kendine güven ve aşırı hız isteği artabilir. Lütfen alkollü araç kullanmayınız. Alkolün sürücülüğe olan olumsuz etkileri. Araştırmalar alkolün hangi seviyede olursa olsun sürücülük için güvenli olmadığını göstermektedir.
Alkol düzeyi arttıkça sürücülük üzerinde olumsuz etkilerin arttığını da göstermektedir. Değişik promillerde kaybedilen refleksler görüntüde. Bir başka konumuz alkollü araç kullanmanın sonuçları. Yönetmelikle belirlenen miktarın yani 0,50 promil üzerinde araç kullandığı tespit edilen hususi otomobil sürücüleri. Hususi otomobil dışında kalan diğer araçların taksi veya dolmuş otomobili, motosiklet, minibüs, otobüs, kamyon, kamyonet, çekici gibi araçlarda ve kamu hizmetlerinde yük ve yolcu taşımacılığı yapan şoförler ile resmi araç sürücüleri üzerinde alkollü içki almış olarak bu araçları süremezler. Özetle tüm ticari araçlar ve resmi kurum araçlarında sıfır alkol olacak. 0,20 promil diye sıfır alkol olmalı. Uyuşturucu ve uyarıcı maddelerin kullanılıp kullanılmadığı ya da alkolün kandaki miktarını tespit etmek amacıyla kontrole yetkili görevlilerin teknik cihazlar kullanılmasını kabul etmeyen sürücülere de idari para cezası verilir ve sürücü belgesi 2 yıl süreyle geri alınır. Araç kullanmaktan men edilir. Sürücülerin suçun işlendiği tarihten itibaren geriye doğru 5 yıl içerisinde birinci defasında para cezasıyla birlikte 6 ay, ikinci defada para cezasıyla birlikte 2 yıl süreyle ehliyetleri geri alınır. Ayrıca bu sürücüler Sağlık ve İçişleri Bakanlığı'nın çıkartılan yönetmelikte gösterilen sürücü davranışlarını geliştirme eğitimine tabi tutulur. Eğitimi başarıyla tamamlayanların belgeleri süreleri sonunda iade edilir. 5 yıl içerisinde 3 ve 3'ten fazla ise sürücü belgeleri 5 yılına geri alınır. Para cezası uygulanır. Ayrıyeten psikoteknik ve psikiyatri uzmanının muayenesine tutulur. Yapılan tespit sonucunda bir promilin üzerinde alkol aldığı tespit edilen sürücüler hakkında kanunun 179. maddesinin 3. fıkrası hükümleri uygulanır. Geç abi. Diğer uyuşturucu ve uyarıcıların sürücülüğe olumsuz etkileri. Uyuşturucu ve uyutucu ve keyif verici gibi özelliklere sahip maddeleri almış olanlar güvenli sürme yeteneklerini kaybederler. Bunların karayolunda araç sürmeleri yasaktır.
Sürücülerin uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanıp kullanmadığı solunum havası, tükürük veya benzeri biyolojik örnekler üzerinden teknik cihazlarla tespit edilir. Tespit işlemi tek kullanımlık test kitleriyle yapılır. Bu kitlerle beraber tarih, saat, ölçüm sonucu da cihaza ait seri numarasını gösterir, çıktı verebilen test cihazları kullanılır. Teknik cihazla yapılan test sonucunda uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanıldığı yönünde pozitif sonuç alınan sürücü, ilgili ceza mahkemesi kanunu kapsamında uyuşturucu ya da uyarıcı madde kullanıp kullanmadığını tespitinin yapılması amacıyla zabıtaya teslim edilir. Trafik kuruluşunca uyuşturucu ve uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücüye 2918 sayılı kanunun 48. maddesinin 8. fıkrasında belirtilen miktarda idari para cezası verilerek sürücü belgesi 5 yıl süreyle geri alınır. Alkol dışındaki uyuşturucuların değişik etkileri vardır. <clears throat> Kokain ve amfetamin uyanıklığı artırıcı maddelerin başında gelir. Kişide maddeler alındığında aşırı etkinlik ve neşe duygusu meydana gelir. Kişi dengesiz, aşırı ve beklenmedik davranışlarda bulunabilir. Az bir kullanımdan sonra bu maddeler tedirginlik ve dikkati bir noktada toplama yeteneğini zayıflatır. Yatıştırıcı ilaçlar aynen uyku hapları gibi uyanıklığı azaltan maddeler içine girer. Bu ilaçlar gevşemenin ardından uykulu bir hava getirir. Uzunca bir süre kullanıldığında çoğunlukla uyuşukluğa, pasifliğe ve bilinç kaybına yol açar. Uyuşturucu maddelerden veya ilaçlardan almış olarak trafiğe çıkan bir sürücünün davranışı kendi açısından açıkça bir intihardır. Dersimiz trafik ve çevre bilgisi. Birinci ünite trafik psikolojisi. Konu 1. Sistem çerçevesinde trafik ortamı. İnsan, araç, çevre ilişkisi. İnsanların trafikle iç içeliği anne karnında başlar. Ölene kadar da devam eder. Trafik çok yönlü ve çok karmaşık bir konudur. Mühendislik, fizik, mekanik, fizyoloji, psikoloji ve diğer davranış bilimleriyle eğitim, sosyoloji, ekonomi, hukuk ve sosyal bilimler doğrudan veya dolaylı biçimde trafik kavramı içerisindedir. Trafik, abi çok gittin ya, dur. Onu iptal eden bir daha başlayalım. Çok kaçtı.
Devam et, o düzeltir.
Heh. Yok yok, gir baştan girelim abi.
Trafik ve çevre bilgisi dersindeyiz arkadaşlar. Ünite 1, trafik psikolojisi. Konu sistem çerçevesinde trafik ortamı. İnsan ve insan araç çevre ilişkisi. İnsanların trafikle iç içeliği anne karnında başlar. Ölene kadar da devam eder. Trafik çok yönlü ve çok karmaşık bir konudur. Mühendislik, fizik, mekanik, fizyoloji, psikoloji ve diğer davranış bilimleri ile eğitim, sosyoloji, ekonomi, hukuk ve sosyal bilimler doğrudan veya dolaylı biçimde trafik kavramı içerisindedir. Trafik ülkenin kaynaklarını, sanayi, ticaret alanlarını ve sosyoekonomik yapısını önemli şekilde etkilemektedir. Trafikten dolayı ve dolaylı veya dolaysız etkilenmeyen kişi yoktur. Trafikte 3 temel unsur vardır. İnsan, araç ve çevre. İnsan unsuru sürücüler, araç sahipleri, yayalar, yolcular, trafiği düzenleyen ve denetleyen görevliler. Araç unsuru motorlu ve motorsuz araçlar, yük ve yolcu taşıyan taşıtlardır. Çevre unsuru yani yol, şehir içi ve şehirler arası karayolları, yoldaki yapı ve tesisler, trafik yapı sistemleri ve araçları, çevrenin doğal koşulları, sis, yağmur, kar, kar yağışı, ormanlık alanlar, göl ve bataklık çevreleri ve sahiller gibi. Sürücünün araç ve çevredeki değişimlerden olumsuz etkilenmeleri. Bakımı yapılmamış araçların kazalara neden olabileceği akıldan çıkarılmamalıdır. O yüzden diyoruz ki her zaman için aracımız bakımlı olmalı. Bakım arızayı, arıza ise kazayı önleyecektir. Kaygan yollarda güvenli bir sürüş için lastik dişlerinin ve hava basınçlarının önemi çok büyüktür. Yoldaki gizli buzlanmalar köprü üstlerinde, viyadüklerde, tünel çıkışlarında olur. Kar ve yağmur yağışlı sisli havalarda sis lambalarının yakılması gereklidir. Görüşün kısıtlı olduğu yol kesimlerinde, ormanlık alanlarda yeşil, asfalt üzerinde gri, karda ise beyaz araçların görülmesi zorlaşır. Hız limitleri aşılmamalıdır. Yol, hava, trafik durumunun gerektirdiği şartlara uygun hızda araç sürülmelidir.
Takip mesafesine uyulmalı, cam silecekleri sık sık temizlenmeli ve 6 ayda bir değiştirilmelidir. Cam silecek lastikleri. Kış şartlarında kalorifer sistemi ön camdaki buğuyu önleyici olmalı. Arka cam rezistansı arka camda oluşan buğuyu önleyebilmesi için çalışması gerekmektedir. 21. yüzyılda arabanın ve ulaşımın anlamı. Çağımızda gelişen teknoloji araçları tam konforlu olarak imal edip insanların hizmetine sunmaktadır. Araçları aerodinamik yapıları, yol bilgisayarı ve özellikle arızanın nereden kaynaklandığını gösteren gösterge tabloları gibi düzenlemelerle sağlıklı bir sürüş sağlanmasına da özen gösterilmiştir. Araç kullanıcılarının ulaşımda kolay araç sürebilmeleri için otoyollar, bölünmüş yollar, köprülü kavşaklar, viyadük yolları yapılmış, yollarda her türlü gereksinimi karşılayacak dinlenme tesisleri, akaryakıt istasyonları inşa edilmiştir. Bunlar da ülkenin sosyoekonomik yapısını önemli bir şekilde etkilemektedir. Ülkemizde deniz yolu, demir yolu ve hava yolu ulaşımı ikinci plana itilmiş, karayolu taşımacılığına, ulaşımına önem verilmiştir. Buna bağlı olarak otomotiv sanayi büyük oranda ülke ekonomisi içerisinde yer almıştır.